Hepinize merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Roblox'ta ve Etopya'da arkadaşlar şans eseri oynarken bak kasıyor. Bu evde gizli yer buldum. Bakın şimdi. Böyle geliyoruz üst katta. Bakın üst katta biz burayı böyle saçma bir yer sararken şöyle giriyoruz ya. Buradan şöyle çıkınca görüyor musunuz? Ben anlayamadım mı niye var ya? Böyle oturak var. Yatak var. Kasa var. İçinde de para var. Gizli bölme diye düşündüm. Ya zaten gizli bölme de. Yani bir garip geldi. Mum var. Çatı katı bildiğiniz. Yani. Şimdi başka evlere de bakacağız beraber. Daha bakıyorum bunlar gizli yerler var mı diye. Çekmeceleri aç. Bunlar niye açılmıyor? Ha, açılmış. Şuna bak. Yok. Yok herhalde burada da. Şimdi şunu silelim. Bir tane daha bakalım. Hangisine bakalım bu sefer? Şuna bakalım. Lan. Heh, geldi. Biraz daha yere bakacağım. Buralarda yok. Bulacağım da beklemem zaten. Şöyle dıştan bakayım. O üçgen çatılı. Yukarısında üçgen mi? Tövbe estağfurullah, ne oluyor? Aynen, bu evde gizli yer yok. Bakın şimdi ne yapacağım. Nerede? Anne. <laughs> Oh yeah. Kanka moda oldu bunlar, moda. <laughs> Hayır, asla olmaz, asla asla. Anne gözüm yarıldı. <laughs> Gel lan buraya ağaca sıçtığım kapısı. Oha. <laughs> Oh, gelin yüzelim şuraya biraz.
Lan Allah, bakın şimdi. Buradan düşecek. Anne. Puf, oha, kafası yarıldı. Nereden düştü ya? Ya bu şerefsiz de tam gelmiş yerinde durmuş ha. Oğlum git lan. Şu evde birazcık yüzelim. Hadi gerçek hayatçılık oynayak biraz. Sil. Evet. Şimdi bilgisayarımı şöyle öyle değil. Öyle değil. Neden öyle oluyor? Neyse. Heh. Alalım şöyle. Tamam, böyle olur. Hı. Telefonu odama şöyle koyayım. Nasıl tablet alayım kendime bir tane. Şöyle şu alayım. Tövbe estağfurullah. Ama bunları buraya koyma. Heh. O iyi yerde durdu. Tablet. Tablet bakalım. Bilgisayar gitti mi? Hı. Tableti de şöyle yatağımın üstüne koyayım. Çocuklar yatağın üstünde bırakır ya tablet. Hı.
Bakalım banyoluk bir şey var mı? Bebek. Yani bebek emzirme. Bunu da alalım. Şöyle bebek şeyin için. Lan seçme. Oha lan. Nerede durdu? Şöyle. Niye koyayım lan? Şöyle koy. Heh. Başka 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 başka. Top. Futbol topu. Bunu da hemen. Oha. Kapıda kaldım. Futbol topu da. Tamam. Abi suya gitti ya top. Neyse gelin birazcık dolaşak. Dur ya, ben niye bundan geziyorum? Benim daha popülerim var. Hadi hadi. Durak mı be burada? Burada duralım biraz. Birazdan da videoyu kapatırım. Allah. Allah dur. Hop. Allah geliyor. Geldi. Allah. Allah. Hey, yeter be bu kadar. 100 oldu. Tövbe estağfurullah yukarıdan. O bu ne? Oha. Oha. Buldum. Evcil hayvan var mı be? Arkadaşlar bu arada artık <coughs> bunun serisi de gelecekti. Aa, trene bindim.
Tövbe estağfurullah. Ne kızıyor Allah. Arkadaşlar bırakıyoruz bu işi. Olur umarım. Allah! Uf! Nasıl çıkırsınız siz artık bu? <laughs> Evet, ben kaçayım. Ha. Öf. Şu Mini Cooper'a. Arkadaşlar ben bir dahaki videoda bunda gerçek hayat yapacağım. Şimdi bunun arkasından gerçek hayat videosu geliyor. Abone olup like atmayı unutmayın. Şimdiden söyleyeyim. Görüşürüz.